Aa, bana ne oldu böyle? Aa.
Sonunda uyandım.
Sonunda uyandım.
Aa, ne oldu bana?
Uçak düştü.
Neredeyiz biz? Son u- en son uçaktaydık. Ne oldu bize? Silah var burada.
Uçak düştü.
Uçak mı düştü? <gasps> Abo, ay çok kötü olmuş uçak.
Aga burada silahlar var.
Bunlar para mı istiyor?
Ben aldım ondan.
Ben de alacağım.
Ve bitti hemen.
Bir dakika.
Yağmur bayağı alabilirsin.
Zombiler mi var burada?
Evet.
Allah Allah. Zombi zombiler gerçek miymiş?
Evet.
Maalesef.
Allah Allah, bilmiyordum.
Ne sandın? Yaprak.
Nerede zombiler peki?
Eymen bir çekilsene.
Bir dakika.
Zombiler şu an nerede?
Bilmiyoruz.
Hadi gidelim o zaman. Üstümde yelek melek de var benim. Ne olmuş bana ya?
Zombilere dikkat edin ama.
Hadi gelin Yağmur. Eymen'i takip edelim. Nerede Eymen?
Geliyorum.
Eymen elinde seri katil gibi bıçak var ha.
Zombiler öldü mü?
Vallahi bende de var bak. Bakın.
Aa bak elimdekine.
Şing. Hani bende de var bak silah.
Silah. Niye biz birbirimizi vuramıyoruz?
Vuramayız çünkü. Eymen neredesiniz? Neredesiniz Eymen?
Gel üstümüzde
Gel hadi. Şu zombileri öldürelim.
Ah geldim. Bu ne? Bu ne?
el, altın elma.
Sargı bezi herhalde. Altın elma diyor ama sargı bezi.
Evet.
Aha zombi. Gelin gel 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 gel. Pis zombi. Al sana. Al sana pis zombi, geber. Öldürdük.
O ne?
Wave iki dedi. Galiba level atladık. Gelin gelin gel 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 gel. Ha, bu arada sağlık seviyem de dört yüz altmış oldu. Yani şey seviye gücüm dört yüz altmış oldu bir an.
Oh.
Yağmur korudum seni. Allah sana pis zombi. Ananı satacağım. <gasps> Ya zombilere bak, buradan çıkıyorlar. Ah bana ısırdı. Ah şunu yemem lazım. Ah ah. Sargı bezi sardım. Gelin lan buraya pis zombiler. Ah, öldürmüşsün. Başka var mı zombi? Şöyle bir sürü alayım da gör alalım. Arkadaşlar bu silahlardan aldığımızda aşağıdaki seviyeler düşüyor.
Evet.
Burada ne var? Kullan diyor.
Burada kullan dedi ve silahım gitti.
Lan zombi!
Bana kılıç verdi bana. Aa pis zombiler yaraladınız beni oğlum, yürüyemiyorum ha. Allah'ın sana. Allah'ın.
Al!
Eymen öldürün.
Al!
Aferin size.
Ah, ayağa kalktım.
Oğlum.
Alın lan size. Alın lan. Ah geberdi.
Aga bir yere gitmeliyiz.
Silah.
Sığınmalıyız. Ev yapmalıyız.
Hadi gidelim o zaman. Yağmur sen burada kal. Biz bir Eymen'le ev bakalım. Sen burada zombileri şey vur falan. Ay gidemiyoruz. Burası sadece bizimmiş. Buradan dışarı çıkamıyoruz. Ya oğlum biz nasıl bir nasıl bir adaya düştük?
Yağmur.
Aha geliyorum, geldim geldim yetiştim ha. Öldürdün zaten. Şöyle.
Beni bekleyin.
Buradayız biz Eymen. Hani Eymen gemi? Ah ah suda canım gidiyor. Ah ah.
Oo.
Ah gemi. Ah öldük. Larım gitti. Ne oldu bize? Ah geri geldik. Al Eymen şuradan silah silah al. Şöyle şöyle hop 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 hop. Bir silah, bir sürü silah alacağım ben. Oğlum elinde bıçakla şey dayıyor gibi, tövbe yarabbi ya. Tiplere bakın ya. Şöyle birkaç tane alalım.
Aa, zombi geldi.
Biz zombi git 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 hoş. Aa çıktı. Bak. Size Nusret gibi vuracağım. Alın lan Nusret gücü. Nusret. Al lan size Nusret'in eti. Nusret yiyin. Ah al lan sana Nusret Nusret Nusret.
Hı.
Ölmediler harbi ya. Şöyle birkaç tane daha silah alacağım ben.
Bana
iki yüz yirmi beş şeyim oldu. Şöyle hop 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 öldürdüm. Gelin arkadaşlar benimle.
Aga şurada gemi var. Gitmeliyiz.
Ama nereden yer yani şey oraya geçmemiz için.
Abi kum kazanalım. Kazalım ama kazamıyoruz.
Kazamıyoruz çünkü çok sert. Burada bıçak buldum.
Zıplaya zıplaya gitmeliyim. Orada sandıklar var.
Bakın bıçak buldum. Alayım mı?
Benim bıçağım gitti.
Yok yok.
Nasıl?
Oh.
Burada bir sürü zombi var. Yardım edin.
Geldim, yetiştim.
Yeter ya.
Yağmur çabuk koş. Ah bana vurdu. Isırdı beni. Al sana, al sana geber.
Al, al.
Ah beni ısırdı. Şöyle yapmam lazım. Ah yaram. Siz pislik zombiler. Gelin lan size şimdi silahımla vuracağım diyeceğim de.
Enerji aldım kendime.
Aha burada yer var. Buradan gidebilir miyiz? Gidilmiyor herhalde. Gidilmiyor. Ne yapacağız biz? Burada mahsur kaldık.
Olamaz.
Geçmemiz lazım. Ne yapacağız?
Zombi bulmalıyız.
Aga zombiler nereden geliyor?
Bilmiyoruz. Şu siyah bölgeler var. Oradan çıkıyorlar.
Oha buradan kılıç var.
Hani? Basma, kılıçlarımız gider. Bas bir ona.
Kullan diyor.
Bas.
Korkuyorum.
Bas bir.
Bastın mı?
Kullan dedim. Ak, kılıcımız güçleniyor.
Cidden mi?
Yok, güçlenmiyor. İki, ikinci level. İkinci level.
Wave ikideyiz.
Aga burada niye altın var?
Aa niye koşamıyorum? Yaraladılar mı beni?
Yüzüncü leveldeyiz.
Burada hayatta kalmamız lazım. Ölmeyeceğiz. Şunu nasıl? Ananı öleceğim gene. Allah'ım sen beni koru. Ye şunu ye ye. Of. Ölecektim. Sargı bezimin hepsini kullandım. Hayır zombiler gidin. Git git. Geliyorlar üç taneler. Hayır. Öldürecekler beni. Öldürmeyin beni. Hayır. Vurma. Git git. Isırıyorlar beni. Hayır. Öleceğim. Öleceğim, beni ısırdılar. Aa, çok kötüyüm. Zombiye dönüşeceğim herhalde.
Yardım edin.
Ya oğlum beni ısırdılar. Neredesiniz siz?
Geldim işte.
Ah, geberecektim.
Çabuk. Abi şuradakilerini öldürün.
Yetiştim yetiştim yetiştim. Al lan sana pis zombi. Geber.
Üçüncü level.
Bakın çürük et. Nusret bunu sever. Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız?
Nusret nerede abi? Nusret deyip duruyorum.
Nusret yok abi.
Abi gelin, zombiler buraya çıkamaz herhalde.
Nusret havaydı. Hava.
Zombiler şuradan doğuyor.
Ne sandın?
Abi zom uçakta kalan insanlar zombiye dönüşmüş ve uçaktan çıkıyorlar.
Es, biz nasıl olmadık?
Değil mi?
Kılıcım gitti. Almayın arkadaşlar bunu. Çekil Yağmur. Aldım bir tane kılıç.
Ya bura vurma, o benim kuzenim.
Aldım bir tane. Al lan sana zombi.
Allah.
Yağmur sen neredesin?
Zombilerle savaşıyorum.
Hı hı. Aa, geberin!
Ya buraya iki tane zombi.
Geberisiciler. Geberisiciler. Geberin oğlum geberin. Daha sözcüğü kuramıyorum. Türkçem yetmiyor lan benim. Şöyle şöyle. Yetiştim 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 yetiştim. Durun dur. Geliyorum hemen durun. Sıkı dayanın. Dayanın biraz. Şöyle of. Çok. Ha geldim, neredesiniz? Ha buradasın. Eymen. Geldim.
Abi şurada bir yol var.
Nerede?
Gelin.
Hani?
Tamam.
Yağmur.
Aga bana yardım edin, ölüyorum.
Ya, Eymen açtım burayı. Buradan geliyorlar. Buradan geliyorlar.
Aa, aa bebek zombi var.
Açtım burayı. Bebek zombi, öldürelim hepsini. Pis zombi geber.
Abi bana yardım edin. Peşimde iki bin tane var.
Koş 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 Yağmur koş. Ha bu neyi?
Emir atsana bir şeyi.
Bir dakika.
Ben de
Arkadaşlar bana balta geldi. Size de ne geldi?
Bana A V M geldi.
Bana hiçbir şey gelmedi.
Eymen dur sana kılıç vereyim. Al şunu. Aşağı in. Al şunu.
Aldım.
Tamam sen onu al.
Aşağıları kullanmayacağım.
Bende bir tane balta var.
Arkadaşlar az önce açtığım yere açtık. Hadi gelin. Aha kılıç düştü zombiden. Hemen çabuk gelin. Oradan kaçabiliriz. Yer açtım.
Yağmur bizi takip et.
Burada Eymen'in zırhları var. Ne bu? Yok gerek yok bana. Çabuk çabuk gidelim, çabuk gidelim. on iki çürük etim var. Bakalım burası nere? Yağmur çabuk. Sen dediğim yere gel.
Geldim.
Vay.
Oha.
Burası varmış. Şundan alacağım ben. Çekil.
Al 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 al.
Ben alamıyorum.
Aldım.
Al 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 al.
İki tane mi aldım lan? Ne oldu bana? Aha. Bu ne? Yok. Kar mıymış bu? Neyse. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu yukarı çıkabiliyor muyuz? Yukarısı da var. Yukarıya bir şekilde çıkmamız lazım. Ne yapacağız?
Ben bayağı aldım.
Çıkamıyorum. Çabuk. Şurada yer var. Şuradan çıkalım hemen hızlıca. Burada zombi geliyor zaten. Bu kapıyı nasıl açacağız? Şalter mi bulacağız acaba?
Yapsana ne? Bir yerde gözüküyor da.
Bilmiyorum. Ben buradayım Eymen.
Ben çıktım.
Nasıl?
Ama buraya çıkılmıyor.
Oraya çıkılmıyor zaten.
Gelin burada bayrak bayrak var. Gemi memi var. Kırılmış gemiler var.
Hani?
Bence zombileri öldürmeliyiz.
Nerede Eymen?
Evet. Ah ah.
Canın gidiyor.
Evet.
Gel. Aa, kırmızı bir bayrak. Kırmızı bayraklı bir ülke.
Türkiye.
Arkadaşlar burada basamak gibi bir şey var. Şuna basabilir miyiz?
Abi ver.
Yağmur neredesiniz? Size eşyalarımı vereceğim. Eymen gel.
Bana ver. Bir tane balta ver.
Sana eşyalarımı vereceğim. Geri ver tamam mı? Ölürsem eğer. Sana tüm eşyalarımı verdim.
Kardeş, kardeş.
Tüm eşyalarımı verdin. Aldın mı Eymen onları?
Aldım.
Üstündeki ceket kaldı, onu da ver.
Şimdi ceket mi kaldı? Al şunu da Eymen.
Abi baltanı kullanabilir miyim?
Yağmur geri vereceksiniz. Hayır Eymen.
Abi baltanı kullanabilir miyim?
Kullanma. Ölürsem diye verdim size. Ananı sikeyim.
Emir ölürsen tekrar başlamak zorunda kalacağız.
Ölmüyorum.
Ölüyorsun.
Öldün geri.
Geberdim.
Emir T R yok.
Oğlum. Gelin. Aa burada sandık buldum lan, gelin bir.
Hayır.
Kasa buldum burada bakın.
Geldim.
Lan oha. Burada eşyalar var. Ben A V M falan aldım.
Bu çok iyi.
Bakın. Dur bir dakika.
Eymen bakın gene odun gelmiş yani.
Ya.
Şey gelmiş.
Ya abi bana odunu ver.
Şey tahta bu.
Abi, abi odundan ev yapalım. Zombiler bize gelemesin.
Odundan ev değil. Burada gemi vardı. Gemiyle kaçabiliriz. Yağmur neredesin? Bu arada bana bu arada şey çıktı bakın.
Abi onu denize koya koya gidelim.
Çat.
Bana versene.
Yok benim A V M'm bu.
Ya büyük üstüm.
Kes. Yağmur neredesin? Gel Yağmur buraya. Burada şey az önce jing diye bir ses geldi. Kapılar açıldı.
Beni bekleyin.
Ama açık değil.
Burada değil, burada değil, burası değil. Bir yer açılmalı. Bir ses geldi. Bana ses geldi. Nerede bura? Şöyle koş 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 koş. Nerede bir yer açılması lazımdı? Açılmalı bir yer bence. Bura kapalı. Ora kapalı.
Neredesiniz?
Burası.
Hani?
Gelin yanıma.
Evet orası açık.
Ben sizi göremiyorum. Neredesiniz?
Hemen yanımıza gel. Bak şimdi sana ok atacağım. Bak bak arkadaşlar görüyorum Eymen'i. Luck. Eymen ismimize doğru gel.
Abi ben de bir silah buldum bak.
Tamam ismimize doğru gel.
İçimde de ne var? Yağmur. Bakın.
Vay canına. Eymen çok güçlüsün lan sen.
Bende de yay var.
Gelin hadi gel. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Bir sürü de sargı var.
Arkadaşlar bu arada arkada, arkadaşlar kask buldum. Nasılım sizce? Yakışıklı mıyım?
Hayır, o pis pis.
Bak şurada da Türk bayrağım. Of yakıyor.
Abi bak bende ne var göstereyim mi?
Neyse şunu da giyeyim.
Abi bak bende blok var, blok.
Bakayım. Eymen gelin benimle. Şimdi şurada gemi var. Bu odunları koyarak gemiye atlayabiliriz. Buradan sonunda kaçacağız artık. Buradan kaçmamızın sonu geldi. Hadi gidelim. Sonunda kaçacağız. Şöyle koyuyorum. Arkadaşlar takip edin. Yağmur çekilin.
Abi sende biterse bende de var.
Hayır.
Aa, hayır.
Öleceğim. Çık. Şunu yemem lazım. Oh, oh yedim. Daha doğrusu sardım.
Aa, zombi vuruyor. Öleceğim.
Nasıl vuruyor lan? Bir zombi. Hayır.
Öldü.
Öleceğim, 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 öleceğim.
Abi ben niye koyamıyorum?
Allah'ım son anda. Eymen çabuk geri. Eymen bana sargı bezi ver çabuk. Sargı bezi ver Eymen.
Öleceğim.
Al.
Koş koş koş.
Öldüm.
Lan sargı bezim gitti.
Bir dakika. Yağmur. Hayır Yağmur öldü. Ver çabuk sargı bezi ver çabuk.
Sargı bezim gitti.
Nasıl gitti siktir.
Al.
Arkadaşlar. Ver.
Aldım. Yağmur. Neredesin? Arkadaşlar maalesef Yağmur öldü. Artık sela okuyacağız. Gelin Eymen. Şimdi burada değil oğlum, camide gideriz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Evet.
Bir hocaya okuturuz. Çekil bir geri çek. Git bir. Heh, şöyle. Artık Yağmur'a bir sela okuruz. Hadi bismillah.
Esselam.
Hoca okuyacak oğlum. Biz hoca mıyız? Hoca camide.
Ama ben camiye gittim ki.
Şöyle şöyle şöyle. İmansız bebe. Aha da geldik. Ananı satayım. Çıkamıyoruz. Durun. Eymen ben bindim. Hadi sen de bindin değil mi?
Bindim abi.
Tamam. Hadi gidiyoruz. Yağmur El Fatiha oldu.
Abi onun dümeni yok.
O bir şey olmaz. Minecraft bu. Hadi gidiyoruz.
Yağmuru özledim. Abi yağmuru bak. Bir şey diyeceğim. Yağmur.
Hours later.
Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal, helal olsun. Kardeş sen de helal ediyor musun?
Evet abi ediyorum. Helal olsun.
Sen? Sen ne diyor musun?
Ben de diyorum abi helal olsun.
Tamam. O zaman yolu cennet olsun inşallah. Evet, Yağmur'da El Fatiha okuduk. Hadi gidebiliriz eve. Eymen gel gidelim biz de. Gel. Hadi gidelim.
Selamun aleyküm.
Lan! Lan! Geldi. Lan ne oluyor? Hayır yapma. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hayır yapma bunu. Hayır yapma. Yapma Yağmur. Yapma. Hayır. Lan yapmayın, ne oluyor? Aa.
Emir işte yağmur.